Burada takım arkadaşının yapamadığı şeyi yapacak ve rakibi Natix'i Miramar'ın sıcak kumlarıyla tanıştıracak. Araç patlaması ise de garantisi geliyor burada. İşler oldukça zora girdi Game Bedel için bir anda. Artık burada kapı bekçiliğinden biraz daha kaçak oynamaları lazım. Ama Kezers burada kaçmalarına izin vermeyecek ve Flows'u da skor haline getirecek. Bir oyuncu hayatta Game Bedel'de. O da Baybars. O da zaten aracına atladı. Çoktan güvenli alan içerisinde orta noktalarda kendisine bir yer edinmek istiyor. Ama tabii burada Lux'ın mermilerinden alacağını almış gibi aracın lastiği patladı ve Lux'tan bir o kadar güzel mermiler de gelmeye devam edince Game Bedel 13.lük ve iki skorla beraber burada haritayı kapatacak. Oo, araç patlatılıyor olacak. Rax yerde, Kezers yerde. İkisinin de skorunun garantisi geliyor olacak. Nax bir garanti alırken Rip Sevens'a bir diğer garantiyi alacak. Good Guys 5 skora sahip, oldukça dominant bir performans ortaya koymaya devam ediyorlar. Fenerbahçe'nin kalan iki oyuncusuysa bir ev grubuna hapsolmuş durumda. Ama bir araca da sahipler. Good Guys'ın üstüne doğru oynamak durumunda kalacaklar her şekilde. Çok kolay bir pozisyon olmayacak onlar için X-Ray. Rome lastikleri korumak istiyor. Arkasında olan rakiplerin hala farkında aslında. Wildcats güzel geldi bu arada.
Wildcats geldi.
Onların da farkında Rip 7 kötü bir yerde kalabilir. Burada Good Guys Rebellion'u düşürmeyi başaracaklar. Fenerbahçe ekibi sıkıntılar altında kalmaya devam ediyor. Rebellion bitirildi. Owner tek başına kalacak Fenerbahçe cephesinde. X-Ray burada Rip 7 harika mermiler gönderiyor rakibine. Kafa atışlarıyla beraber bu saman balyasının artık dolu olduğundan haberdarlar. Defo da Folky tarafından yakalanacak. Çok istemediği bir pozisyon artık bu. Wildcats kadrosunun X-Ray kaldırılamaz. Çok açık. Orada bilgi toplayacaktır. Defo alanın içinde kanıyor. Wildcats iki kişi yola devam etmek durumunda kalıyor böylelikle.
Kötü haber Sencerez için. Ama ben maçın başında da söylediğimi söyleyeceğim. Ben daha iyi gördüm Wildcats'i bugün.
Ben de kesinlikle dirayetli. Boran yakına girmek istiyordu bu pozisyonda ama Rip 7 onu da yakalayacak. Ozorox'a harika bir alan verdi bu arada. Bundan faydalanacaklardır dün olduğu gibi.
Evet, oyuncuları da tam bu tip oyunu da oynayabiliyorlar. O kıyı tarafında, o şerit.
Ama şimdi yani kuzeyden çok takım gelecek, güneyden çok takım gelecek. 2'ye 2 dağılımda bunları ne kadar, yani çok büyük bir sınav bu onlar için. 2'ye 2 dağılımda bulunduğunuz bölgeyi ne kadar iyi savunabileceksiniz. Yani güney aslında birazcık sakinledi gibi. Wildcats tek oyuncuyla ayakta. Şimdi onun üstüne doğru basan bir Good Guys dörtlüsü var. Yani 8 skora sahipler. Haritayı domine etmeye devam ediyorlar. Lux'ın da yerinden haberdarlar. Mermiler geldi. Yarı cana kadar indirildi oyuncu. Bir bombayla beraber sağlaması da alınacak ve Wildcats 11. olarak elenmekten kurtulamıyor burada. 3 skora sahiplerdi. Lux'ın da biraz önce Baybars'ı bitirdiği pozisyonu izliyor olacağız.
Reis çıtayı düşürecek. İlk hava yardım paketi de burada Rip 7 tarafından alındı. Dark Passage onlar da kötü bir pozisyonda kalmış gibi iki oyuncu kanamaya devam ediyor. Üçüncüsü de buraya katılacak kervana. Utrecht 16 A'de sahip ama işte Miramar Sanok'taki kadar efektif olmayacaktır burada o kitler. S2G de içeriye girmeye çalışıyor.
S2G geldi.
Fire Flux Next Rüya'yı havaya uçurmuş gibi benim gördüğüm kadarıyla. Frozen skorunun garantisiyle beraber Next Rüya da sanırım haritanın dışına doğru itilen ekipler arasına girmeye yaklaşıyor olacak.
Köfteci geliyor.
Köfteci geliyor. İçeriye doğru yaklaşacaklar. Siper olarak kullanmak isteyebilirler burada köfteciyi. Teçhizatları da daha fazla güçlendirebilmek adına burada birazcık da zaman geçirecek sanırım Fire Flux. Snozy Hamsici'yi düşürmüş. S2G ile Galatasaray kafa kafaya girmiş adeta orada. Snozy KS'yi de düşürecek. Solkay burada rakiplerini görebiliyor. Hala Snozy'yi düşürmüş olsa bile Ego hala hayatta Galatasaray kadrosu adına burada ayak oyunlarıyla beraber bir şeyler yapmak istiyor olsa bile yeterli olmayacak. Ego da düşürülüyor. Snozy de düşürülüyor. Galatasaray burada 2-2 dağılımın bedelini biraz ağır ödeyecek.
Bir de sert kayaya çarptılar.
Uf, Ozarox da burada eleniyor. Good Guys yani durdurulamıyorlar.
Yalnız hem Galatasaray hem Ozarox 2'ye 2 dağılımlıydı. 2'ye 2 dağılımlı iki takım da o stratejinin ya da o dağılımın, o pozisyonun burada dezavantajlarını yaşadı.
Evet.
Geriye kaldık. 7 takım 18 oyuncu.
Çok zor işler.
Sana bir galibiyet çıkabilir buradan.
Ya bana çıkabilir gibi gözüküyor. Fena bir durum değil. Benle beraber Scott'a da çıkıyor sanırım.
Evet.
Evet, ikimiz birlikte bir galibiyete uzanabiliriz ama çok zor yani. S2G de yukarıdan görüyor bu bölgeyi.
Görsün görsün.
<laughs> Ben alamıyorsam siz de alamayın diyor burada Dukest. Ama Kalse Los tarafından da görülüyormuş.
Hayır.
Onu çekecekler aşağı.
Yukarıdan gören S2G'yi bir de ben söyledim.
Sen söyledin değil mi? Evet.
Yani siz alamazsanız bir de ben alıyorum. Öyle de bir durum.
Bakalım yani burada yeni alanı da görmek lazım. Aşağı verdi. S2G'nin inişi çok büyük problem teşkil edecek. KS yerde sis bombaları geliyor. Burada da bombalar görüyoruz Reis tarafından atılan Fire Flux ekibine doğru ama şu anlık çok da başarı elde edilebildiğini göremedik diyecektim. Soulles mermilerin hedefinde kalacak burada. White tarafından düşürüldü oyuncu.
Dünyanın ilk PUBG oyuncularından Alexander PUBG'nin meşhur bir sözü var. Yükseklik her şeydir der Alexander.
Ne demiş? Her şeydir diye.
Şimdi burada bakalım S2G ne yapacak?
Yani KS kaldırıldı. Sağlığını biraz daha güvenli bir noktaya doğru çekmek istiyor. Good Guys'ın 12 skoru var. Yani karşılaşmayı almayı gerçekten hak ettiler. Çok baskılı bir oyun. Raum burada mermilerin hedefinde KS düşürmeyi başardı. Alandan hasar alıyor olsa da şu anda bu dikkatleri biraz olsun dağıtmış gibi gözüküyor. Alana düşmesi an meselesi gibi KS'nin böyle bir tercih mi yaptı acaba? Evet, alana düşüyor burada. Çok zor pozisyonda kalıyor zaten S2G kadrosu. Alana bitecektir diye düşünüyorum ben. İçeriye kadar sürünmesi çok da mümkün değil gibi. Bakalım, evet, KS oyun alanının dışında bitiyor olacak. Yani acaba Race kaldırılabiliyor mu? Silas tarafından evet kaldırılabilecek gibi. Fire Flux oldukça kontrollü bir şekilde de ilerlemeye devam ediyor.
Dark Passage elenen bir ekip. S2G elenen başka bir ekip. Galatasaray Getso ikişer oyuncuyla ayakta. Fire Flux Sollus'la beraber Snoz'u aşağı çekecek ama hala garanti haberi yok. Getso. Soulless, Snoz skorunun garantisi de gelecek. Burada artık Getso'yu da tek oyuncu olarak bırakıyor olacaklar. Folky, Olgu almışlar o hava yardım paketinden ama orada kafasını gösterir göstermez Souless'ın mermilerinden.
7-8 tane mermi yağdı oraya hemen.
Evet. Ya seviye 3 seti vardı bu arada. Olmasa sıkıntıya düştüğünü görebilirdik oyuncunun ama tabii Olgu olduğu için seviye 3 olduğunu da tahmin etmek zor değil.
Evet. Biraz biraz fazla açık.
Oo, çok iyi. <laughs> Kulübenin camından soktular içeriye bombaları ve White avlandı.
Dün 100 metreden adamın topunu vuran çocuklar bunlar.
Evet, gerçi haklısın bu arada.
Oradan onları yaparlar.
Yaparlar. Şimdi Forza yine tek başına kalan başka bir oyuncu. The Wolf onun üstüne doğru agresif bir koşu içerisinde takım arkadaşlarından gelen koruma ateşiyle beraber The Wolf bu skoru almakta zorlanmayacak ve evet.
Galatasaray'ı bitirdi.
Dukes, senin de belirttiğin gibi Galatasaray'da 4 skor, dördüncülük, toplamda 12 puan çekmeyi başaracaklar. Hiç fena bir iş değil aslında onlar için de.
Harikulade.
Bulundukları bölgeyi gayet iyi kullandılar. Senin dediğin o 2-2 dağılım birazcık sıkıntıya soktu onları.
Aynen.
Orada çünkü alanın olduğu noktaya doğru gitmek daha mantıklı olabilirdi.
Bu arada Soulles sıkıntıyı yaşıyordu.
Soulless. Evet, az kalsın yani ama Catch şimdi The Wolf'u yakalayacak.
Neredeyse.
Çok önemli bir sonuca doğru gidiyor burada aslında Fire Flux bu sonuçla beraber adam avantajını ellerine geçirmeyi başaracaklar. 600 hasara ulaştı Cash de. Bu harita genelinde
Neden şu ana kadar skor liderliğinde oturduğunu net bir şekilde gösteriyor.
gösteriyor. Ya burada alanda yok, gülmesin çok.
Scott'ın yüzü gülüyor. Şu anda Scott'ı gördü.
Çok gülmesin. Neden? Çünkü yok alan FF Good Guys'a verdi.
Sen de aynı. Yani Good Guys mı diyorsun?
Yok hayır, ben yani FF dedim ama Good Guys'a doğru verdi alanı. Nasıl bir oyunu izleyecekleri çok önemli. Buradan öyle basmak, üst taraftan oynayabilirsiniz.
O kadar kolay değil diyorsun.
Evet, üst taraftan oynayabilirsiniz ama Rip 7 da zaten üst tarafı kontrol ediyor. Alttan izin verirler mi?
Ama 4'e 3. Yani Good Guys biraz alan hakimiyetine sahip. Fire Flux oyuncu fazlasına sahip.
Avantajına. Ya Lost ne yapacak bir de işte o da çok önemli.
Tabii.
Neyi tercih edecek mesela? Solkay'ın yerinden artık haberdar. Burada işler oldukça zorlaşabilir onlar için de. Ki bombalardan da burada ciddi bir şekilde hasar aldı Fire Flux kadrosu. Lost, Roam'un da farkında. Yani daha mermilerini atmayı tercih etmiyor şu anda oyuncu. Ona doğru da bakamıyorlar bir türlü Good Guys kadrosu. Çünkü o zaman da oyuncuya karşı çok ciddi açık verebilirler ama bir...
Yalnız yani Good Guys 15 puan değil 12 puan alsa ne olacak?
Evet, çok iyi.
13 skoruyla beraber.
13 skor.
Yani tabii ki winner winner chicken dinner'a gitmek isterler. Her takım ister.
Tabii. Of, o solkay basıyor bu arada.
Ama şu an bile 25 puan almış gibiler.
Rip 7 burada aracın üstüne çıkacak. Oyuncular birbirlerini gördüler. Solkay Roam'u bitirmeyi başarabilecek mi acaba? Rip 7 sollu skorunu çekmeye oldukça yakınmış gibi. Rip 7'dan da haberdarlar. Ona da mermiler gelebilir. Catch burada Rip 7'ı aşağı çekecek ve Folky Tek başına burada savunma yapmak durumunda takımı adına ama hayır. Başarı yok bu durumda. Good Guys 13 skorla üçüncülükle yetinmek durumunda kalacak ama toplamda aldıkları 23 puan neredeyse galibiyet gibi bir oyun.
Ben Lost tek başına olduğu için Good Guys ikinci olur dedim ama
Ah! Solkay oyun alanına düştü şimdi. Lost tek başına keçi düşürmeyi başarsa da yeterli olmayacak ve Fire Flux galibiyete uzanacak.
Winner winner chicken dinner Fireflux'a gidiyor. Fireflux'la beraber Scott ve sevgili partnerim Maitra'ya gidiyor.